Daha iyi misin?
İyiyim. Hadi gidelim artık buradan.
Tamam. Hastaneye gitmek istemediğinden emin misin?
Hayır. Sadece gitmek istiyorum buradan. Hadi dönelim sevgilim.
Tamam. Bir şey ister misin? Handan bak, ben seni kırmak ya da üzmek istemiyorum.
Tamam Kemal. Konuşmayalım. Hem geçti gitti artık.
Hiçbir şeyin geçip gittiği yok Handan. Anlamıyorsun. Bak ben en başında anlatacaktım sana. Ama korktum. Hem kötüydün o aralar. Zaten sonra öğrenmişsin Bahar'ı falan.
Kemal, tamam sus.
Hayır, konuşmamız lazım Handan. Handan.
Dinlemek istemiyorum seni. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme sakın.
Handan. Sonradan pişman olmayacağım. Çünkü çok düşündüm.
Kemal git. Ne dediğini bilmiyorsun. Saçmalıyorsun, saçmalıyorsun.
Handan, işi daha fazla zorlaştırma. Handan. Seninle güzel günlerimiz oldu. Biz birlikte büyüdük. Ama bizimki aşk değildi.
Konuşma böyle. Yeter. Konuşma. Duymak istemiyorum ben artık, yeter.
Handan. Lütfen. Biz arkadaştık sadece. Belki bir alışkanlıktı.
Sus ya, yeter, sus.
Handan, bunları söylemem gerek. Biliyorum, üzülüyorsun. Ama söylediklerim doğru. Daha fazla kandıramam seni. Seni, kendimi, Bahar'ı.
Söyleme onun adını. Duymak istemiyorum. Söyleme, kabul etmiyorum, sus.
Handan, beni affet. Ne olur affet. Ben Bahar'a aşığım. Onu seviyorum.
Hayır. Hayır değilsin. Allah kahretsin. Hayır dedim. Hayır, hayır, hayır.
Yapamazsın bunu bana Kemal. Yapamazsın. Hayır.
Handan. Kendine gel. Ben senin iyiliğini istiyorum.
İyi olmamı mı istiyorsun gerçekten? O zaman gitme. Ne olur gitme. Bırakma beni.
Handan.
Ben seni çok seviyorum. Deli gibi seviyorum. Sensiz ölürüm ben.
Handan lütfen yapma ne olursun.
Yalvarırım gitme. Ne olur gitme. Ne olur yalvarırım gitme Kemal. Kemal bırakma beni, yalvarırım, yalvarırım. Yalvarırım.
Handan. Handan. İyi değilsin. Hadi kalk. Hadi gidelim buradan artık.
Hayır! Hayır ya. Bizim düğünümüz olacak. Evleneceğiz biz. Benim gelinliğim bile hazır. Her şeyi planladım ben. Kır düğünü olacak aşkım. Böyle her yerde bembeyaz çiçekler olacak.
Handan yapma ne olursun artık ya.
Ben her şeyi planladım sevgilim. Bodrum'da olacak. Sen evlilikten korkuyorsun biliyorum. Korkma sevgilim. Ben çok iyi bir eş olacağım sana. Hiç üzmeyeceğim seni.
Handan.
Davetiyeleri bile düşündüm. Bir sürü yeri aradım. Böyle her yerinde taşlar olacak davetiyenin. Benim gelinliğimde, davetiyelerimizde, senin kol düğmelerinde. Neden böyle yapıyorsun Kemal?
Handan saçmalıyorsun artık, yeter lütfen. Kendine gel. Handan. Konuşmayacak mısın? Sakinleşmedin mi hala? Bir şey söyle.
Kemal, bak bugün unutalım ne olur. Ben her şeyi unutmaya hazırım. Bir iki gün görüşmeyelim. Sen de kafanı topla ha?
Handan.
Dinle ne olur. Bitti. Daha fazla zorlaştırma.
Hayır. Sen sağlıklı düşünemiyorsun şu anda, farkında değilsin.
Handan, ben Bahar'ı seviyorum. İstesem de değiştiremem bunu. Yapma böyle. Sen benim için çok kıymetlisin. Hep hayatımda ol istiyorum. Ama sevgilim ya da karım olarak değil. Çok sevdiğim bir arkadaşım olarak. Ben Bahar'a aşığım. Özür dilerim. Handan.
Sakın peşimden gelme.
Handan bekle bırakayım.
Git dedim! Allah belanızı versin. Allah ikinizin de belasını versin.